Bu Osmanlı fırını deniliyor. Talaş fırını. Yani biz talaş fırını diyoruz. Daha önce samanla kuru ot yakılmış. Padişahlara özel ekmek hazırlanmış bu, bu fırında. E, bu 400 yıl önce bulunmuş. Bu fırının Zor olan kısmı günlük bakımı var, haftalık bakımı var, aylık bakımı var, bir de yıllık genel bakımı var. Bu fırının içerisinde 16 tane gözenekler var. Belli bir süre sonra talaşın tozundan, e, isinden kapanıyor onlar. Yıl sonunda onu e, temizlememiz gerekiyor. Temizlemediğimiz zaman birkaç yıl kullanırız. Birkaç yıl sonra daha büyük e, onarım gerekecek. Yani bu tam teşekküllü bir sanat. Talaş yanacak alevi yukarı gönderecek ve bitecek. Şimdi odun olduğu zaman odun köz olur. Köz olduğu zaman hepsini yakar. Dereceyi anormal yükselir. Çünkü bu talaş fırını. Yani bunda yanacak bitecek. Müdaimleri e, genelde evet esnaflar, bu çevredeki esnaflar, Kapalı Çarşı, Mısır Çarşısı'ndaki, Sirkeci'deki esnaflar. Artı dünyanın her tarafından buraya gelenler var. 30 saat uçakla uçup Şili'den gelen var çünkü iki gün önce geldiler. Kanada'dan gelenler var, İsrail'den gelenler var, Amerika'da özellikle çok kişi var. Almanya'dan gelenler var. Türkiye'de de genelde Bursa, İzmir, Ankara'dan gelen var.